Korkusuz yazarı Ahmet Takan, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin erken seçim için düşündüğü tarihi yazdı. Takan'ın Devlet Bahçeli'nin kafasındaki erken seçim tarihi başlıklı yazısı şöyle. Saray içi rektörlerinden Melih Bulu getirildiği gibi gönderildi. Bu işin bugünlerde çokça konuştuğumuz seçim ve erken seçim tartışmaları ile ilgisi olabilir mi? Hatta soruyu biraz daha zorlayalım. Erken seçimin işaret fişeklerinden biri olabilir mi? Hoppala çekmeyin. Çok sıcaklar yüzünden güneş beynime geçmiş sanmayın. Machiavelli günümüzde yaşasaydı Tayyip Erdoğan'ı ellerinden öper, kesin bağlılıklarını bildirirdi. Erdoğan düşüremediği kaleleri ele geçirmek için her yolu mübah sayan siyasetçi tipinin önde gelenlerindendir. Ve de kazanmak adına. Erdoğan için Boğaziçi Üniversitesi karşı mahallenin en önemli kalelerinden biriydi. Kaleyi düşürmek ve kendi yanına almak uğruna bundan sonra farklı yöntemler deneyeceğinden kimse kuşku duymasın. Ancak her zaman olduğu gibi Tayyip Erdoğan algıyı oynuyor. Boğaziçi Üniversitesi rektörünü görevden alınca geri adım mı atmış oldu? Görüntü Erdoğan'ın işine gelmiş olabilir. Neden mi? Son günlerde Milliyetçi Hareket Partisi kulislerinde ilginç söylentiler dolaşıyor. Seçim, erken seçim tartışmalarına MHP kulislerindeki iddialarla ışık tutmaya çalışalım. Öncelikle MHP ve Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin seçim kanununun değişmesindeki aşırı isteksizliği ve AKP'nin önerdiği daraltılmış bölge sistemini kesinlikle istemediğini not edelim. Gelelim Balgat Dükalığı'nın koridorlarında neler konuşulduğuna. Devlet Bahçeli erken seçimin tarihini Kasım 2022 olarak belirledi. Bu tarih gelişmelere göre daha erkene, ilkbahar aylarına da çekilebilir. Devlet Bahçeli Kanal İstanbul'dan rahatsız, çok sıkıntılı bir süreç diyor. Devlet Bahçeli AKP'nin 7-8 ballı maaş alan bürokratlarından çok rahatsız. Milletin hali böyleyken bunlar olmaz diyor. Tayyip Erdoğan bu sıkıntıya yönelik yakında bir operasyon yapabilir. Devlet Bahçeli, Deniz Baykal ile ilgili son açıklamalarını değerlendirirken Zülfü Livaneli'ni Sorosçu ilan etti. Devlet Bahçeli de sahaya inecek, Güneydoğu illerine de çeşitli ziyaretler yapacak. Farklı MHP kaynaklarından teyidini aldığım Devlet Bahçeli'nin yakın çevresiyle paylaştıkları farklı amaçlara yönelik spekülasyonlara gaz vermek amacıyla kulislere yayılıyor olabilir mi? Söz konusu Devlet Bahçeli olunca her şey mümkün. Ancak bana çok iddialı ve hatta kafama hiç yatmayan bir iddiayı da aktarayım. Devlet Bahçeli'nin kafasında farklı bir cumhurbaşkanı adayı olabilir. Evet, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yakın çevresine yaptığı bu değerlendirmelerle ilgili mini bir durum analizi yapalım. Devlet Bahçeli, Tayyip Erdoğan'ın Cumhur İttifakı'na bağlılığını sürdürmesi için 2022 Kasım ayından evvel seçim yaptırması lazım. Neden? Eriyen MHP'nin tamamen dibe vurmaması için bugünkü seçim sistemine ve ittifaka ihtiyacı vardı ondan. Bu yılın Ekim ayına kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir seçim kanunu değişikliği çıkamayacağı görünüyor.
Hal böyle olunca daha sonra yapılabilecek bir düzenleme olursa o da anayasanın bir yıllık süre şartına takılır ve seçim otomatikman 2023'e kalır. MHP kaynakları Devlet Bahçeli ilan ettiği Cumhurbaşkanı adayımız Tayyip Erdoğan'dan vazgeçmez ise 2023'e kalacak seçimde onun adaylığını Türkiye ve dünyada tartışmak istemez diyor. Bakın, Devlet Bahçeli Serok Erdoğan'a bile ses çıkaramadı. Yeni çözüm sürecine destek veren Devlet Bahçeli erken seçim çıkışı yaparsa bunu halktan güven oyu istiyoruz gerekçesine dayandırabilir. Bir de tüm bunların değişen dünya sistemiyle çok yakından alakası var. ABD Başkanı Biden'ın 14 Haziran Brüksel tebligatlarından sonra dünya sistemi değişiyor. Çok belli. Türkiye'deki eski NATO yapılanması ve bunun derinliklerindeki isimler de değişecek. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ne tarafa karşı gardını almaya çalışıyor? Tayyip Erdoğan'ı nereye doğru sürüklemek istiyor? Bahçeli yönünü ne tarafa çevirecek? Eldeki bilgilere göre hele iddia kapsamında kalan söylentilerle net ve daha ileride analizler yapabilmenin imkanı yok. O zaman her zamanki gibi bekleyelim görelim modunda izlemeye devam edeceğiz.